Herkese merhaba. Bugün 2025 ile ilgili açıklanan asgari ücrete ilişkin bir hesaplama tablosu örneği paylaşacağız. Bu hesaplama tablosunda 2024 yılındaki hali hazırda yıl sonuna kadar geçerli olan asgari ücret ve 2025 yılında geçerli olacak olan asgari ücretin eğer bir değişiklik olmazsa, çünkü Cumhurbaşkanı'nın belki bir miktar daha bunu artıracağı yönünde bir açıklamalar var, yorumlar var basında. Biz en azından 24 Aralık 2024 Salı akşam açıklanan asgari ücret üzerinden bu videoyu bir bilgi olarak paylaşmak istedik. Eğer bir revize yapılırsa ona ilişkin de yeni tutarlara göre tekrar bir hesaplama yapmak gerekeceğini burada önemli belirtmek isteriz. Dolayısıyla biz şu anda 25 Aralık Çarşamba itibariyle, sabah itibariyle dün açıklanan asgari ücret üzerinden bir takım hesaplamalar, SGK prim tutarları ve bunun işverenin maliyetiyle ilgili kısaca tablo üzerinden açıklama yapmak istiyoruz. Evet, başlayalım. Bildiğiniz gibi 2024 yılında asgari ücret brüt 20.002 lira 50 kuruş, net olarak da 17.002 lira 13 kuruştu. Ve bunların toplamda SGK primleri, işçi payları ve işveren payları olmak üzere 6.550 lira 82 kuruştu. Ve toplamda da net asgari ücret 2024 yılının sonuna kadar uygulanan 17.002 lira 13 kuruş ve bunun toplam maliyeti SGK prim maliyeti 6.550 lira 82 kuruş sonrası toplam 23.552 lira 94 kuruşluk bir maliyeti oluyordu. Burada bildiğiniz gibi asgari ücretin gelir vergisi ve damga vergisinden istisna olduğunu hatırlatalım. Sadece bunlardan SGK primi kesiliyor ve işsizlik sigortası primi kesiliyor. Peki 2025 yılında uygulanacağı açıklanan asgari ücretin hesaplamaları nasıl olacak? Bilindiği gibi bir yasa teklifi var. Bu da SGK'daki teşviğin 4 puana düşürülmesiyle ilgili. 5 puan imalatta çalışanlar için devam edecek ama diğer işverenlerde 4 puan olacak diye. Dolayısıyla biz burada 2025 asgari ücretin açıklanan 4 puan, 5 puan SGK indirimli ve indirim SGK teşviki olmadan bir hesaplama yaptık. SGK primlerini ve işsizlik primlerini hesaplamak için. Şimdi burada her halükarda zaten ücret bordrosunda değişen bir şey olmuyor. Yani 22.104 lira 68 kuruşluk net asgari ücretin brütü 26.005 lira 50 kuruş oluyor. Burada işveren paylarında tabii değişiklikler oluyor. O da şöyle: 4 puanlık indirime göre hesaplanan toplam SGK ve SGK primi ve işsizlik priminin maliyeti 8.776,86 ve bunu da net asgari ücretle topladığımız zaman 22.104,68 ile toplamda 30.881 lira 53 kuruşluk bir sadece sigorta ve işsizlik primlerinin eklenmiş haliyle bir maliyet oluyor.
İkinci olarak eğer 5 puanlık indirim uygulanıyorsa örneğin imalat firmalarında çalışanlar için o zaman da yine net ücret 22.104 lira 68 kuruş ve 8.516 lira 80 kuruşta SGK ve işsizlik primleri toplamı oluyor ve bu durumda da toplam maliyet net ücretle birlikte, net asgari ücretle birlikte 30.621 lira 48 kuruş oluyor. Eğer işverenin borcu varsa veya borcu olmasına rağmen yapılandırmamışsa, dolayısıyla bu teşviklerin hiçbirinden faydalanmıyorsa, ödeme teşvikinden ya da borçsuzluk teşvikinden diyelim, burada herhangi bir işveren payında indirim yapılmıyor. Dolayısıyla bunun toplam maliyeti SGK primi ve işsizlik maliyeti 9.817 lira 8 kuruş oluyor. Bunu da 22.104 lira 68 kuruşluk asgari ücretle topladığımız zaman 31.921 lira 75 kuruşluk bir toplam maliyet oluşuyor. Peki biz şurada da bir 5 puanlık indirime göre 2024 yılında geçerli olan asgari ücret 5 puanlık indirime göre ve 2025 yılında şu an itibariyle bir değişiklik olmasa geçerli olacak asgari ücretin 5 puanlık indirimli hallerine göre karşılaştırmalarına baktığımız zaman bütün zaten oranların %30 oranında arttığını görebilirsiniz. Dolayısıyla asgari ücretin brütünde 6.003 lira bir artış olmuş, netinde 5.102 lira 55 kuruş bir artış olmuş ve toplam SGK ve işsizlik sigortası primlerinde de 1965 lira 98 kuruş bir artış olmuş ve toplamda da asgari ücretin netiyle birlikte 7.068 lira 53 kuruşluk bir artış olmuş oluyor. Tamamında oranı %30. Bu arada asgari ücrete bağlı bazı parametrelerde de elbette değişik oluyor. 1 Ocak 2025 yılından tarihinden geçerli olmak üzere örneğin SGK prim borçlanmaları. Neler bunlar? Askerlik borçlanması, doğum borçlanması, yurt dışı hizmet borçlanması, prim borçlanmaları ile ilgili. Eğer asgari ücret üzerinden bunlar 1 Ocak 2025 ila 31 Aralık 2025 arasında yapılırsa günlük 277 lira 39 kuruş askerlik ve doğum borçlanmasında, 30 günlük yani bir aylık 8321 lira 76 kuruş, 360 günlük yani bir senelikte 99.861 lira 12 kuruş olacak. Yurt dışı borçlanmasında tutarlar farklı. Çünkü yurt dışı borçlanmasının oranı %45. Askerlik ve doğum borçlanmasında ise oran %32. Yani 26.005 lira 50 kuruşluk eğer bir değişiklik olmazsa brüt asgari ücretin %45'i alınacak yurt dışı hizmet borçlanması. O da günlük 390 lira 8 kuruş, 30 günlük 11.702 lira 48 kuruş ve bir yıllıkta 140.429 lira 70 kuruşluk bir prim borçlanma tutarları var. Eğer tavan ücret üzerinden ödenirse ki tavan ücrette açıklanan SGK tabanının ki o da asgari ücret 26.005 lira 50 kuruşun 7,5 katı yapıyor. O da 195.041 lira 25 kuruş üzerinden hesaplanıyor anlamına geliyor. Onu da şöyle günlüklerini söyleyelim sadece. Askerlik borçlanmasının günlüğü tavana göre ödenirse 2080 lira 44 kuruş, doğum borçlanmasında da aynı. Yurt dışı borçlanmasında da oran %45 olduğu için 2925 lira 62 kuruş olacak. Yine işsizlik sigortası da biliyorsunuz asgari ücretin Brütünün en düşük %40'ı, en yüksek de %80'i oluyor. Bundan sadece damga vergisi kesiliyor. Dolayısıyla damga vergisi kesilmiş haliyle işsizlik tutarı 2025 yılından itibaren 10.323 lira 25 kuruş ve 20.646 lira 49 kuruş olacak. Tabii bunu hemen Ocak ayına gelir gelmez ödemeyeceksiniz. Çünkü 4 ayın ortalaması alınıyor primlerin. Dolayısıyla orada ayrı bir hesaplama var. Ama eğer işte 2025 yılındaki asgari ücretin tamamı varsayalım, işte Haziran'dan itibaren önceki döneme baktığınız zaman hep en az asgari ücret kadar ödenmişse en az 10.323 lira 25 kuruşluk bir tutar alacaksınız. Ama elbette örneğin 2025 Ocak'ta işsizlik ödeneği alırsanız bu tutar bundan daha aşağıda olabilir. Oradaki hesaplama çünkü belirttiğimiz gibi geriye doğru bir ortalamayı alıyor. İsteğe bağlı sigorta prim tutarları da işte örneğin 4.1b veya işte bazen 4.1a'da yapılabiliyor. Eğer kişi eksik günlerini tamamlıyorsa aydaki. Onlar da asgari ücrete ait normal asgari ücretin brütü 26.005 lira 50 kuruş ve tavanı da 195.041 lira 25 kuruş. Asgari ücretten ödenirse aylık %32'den 8.321 lira 76 kuruş ve tavandan ödenirse de 62.413 lira 20 kuruş. Zorunlu BES de yine brüt ücretin, yani SGK daha doğrusu prim esas kazanç tutarının %3 oranında alınıyor. Bu da asgari ücretin brüt üzerinden hesaplarsak %3'ten 780 lira 17 kuruş oluyor. Eğer 2024 yılının herhangi bir ayında iş yerinde çalışan sayısı 5 kişiden fazla olmuşsa 1 Ocak 2025'ten itibaren zorunlu BES'e tabi olmanız gerekiyor. Bunu kontrol etmenizde fayda var. Daha sonra daha altına düşmüş olsanız bile bunu Ocak'ta yapmanız lazım işçi sayısı olarak, unutmayın. Genel sağlık sigortası prim oranı da yine %3. Dolayısıyla o da 780 lira 17 kuruş olacak. Stajyer ücretleri de asgari ücretin netinin %30'u oranında ödeniyor. O da 1 Ocak'tan itibaren 6.631 lira 40 kuruş olacak. Kıdem tazminatında biliyorsunuz alınan brüt ücret üzerinden hesaplanıyor. Herhangi bir ek ödeme vesaire falan yoksa artık 1 Ocak'tan itibaren yapılacak olan kıdem tazminatı ödemelerinde en az asgari ücret hesaplanacak. O da 26.005 lira 50 kuruş. Bildiğiniz gibi kıdem tazminatından sadece binde 7,59 damga vergisi kesiliyor. Örneğin bir yıl birisi çalışmışsa bunun kıdem tazminatı 25.808 lira 12 kuruş oluyor. Eğer 10 yıl çalışmışsa da yaklaşık 258.080 lira 18 kuruş oluyor. Tabii ek ödemeler varsa onların da dikkate alınması lazım. Evet, belirttiğimiz gibi buradaki hesaplamalar örnek olması açısından verilmiştir. Bir değişiklik olursa buna ilişkin de sonraki günlerde ek bir video yapmak gerekebilir. Sadece genel bilgilendirme olarak da biz bu değişen parametreleri paylaşmak istedik. Faydalı olması dileklerimizle.
İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla güncel bilgi için videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.